Unutmayalım. Hadi bak.
üç yüz bine son on kişi. Abi t- Royal Pass'e ben de katıldım.
yüz bine son. Katıl katıl bakalım.
Ben sana paylaşsam direkt sana
<laughs> Instagram'dan bana gönder.
<laughs> Instagram'da ya.
<laughs> Hmm. Birazcık yer açıyorum şu an. Gelin.
Kardeşim sık sık.
<laughs>
Dolu olabilir mi?
Olabilir. Tekneye mekneye geçen varsa. Drop atmış bir de yolun ortasına abi.
Düşman görüldü.
Arkalanır mıyız abi, ne diyorsun ya?
Şuna bir bakalım Musab.
Yok yok, sıkıntı. Sayı çok. Ama bunlar gelecek.
Bu çocuklar nasıl gelecek?
Bunlar abi çocuklar sudan gelmesi lazım ya. Keşke söyleseydik. Nasıl zaman yok ki.
Ah be. Gelemeyecekler onlar. Ah, araç geliyor. Bunlar onlar değil. Çocuklar değil bunlar.
Aynen. Aynen.
Aa, benim araç. Nasıl olur? Yat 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 yat. Ah tamam geliyor.
Ya bombaya pat patlayabilirmiş ya.
O hepsini aldın mı?
Hepsini sen almışsın bu arada.
Bir tane ben aldım herhalde abi.
Yok lan, bir tanesi kalmış ya. Abi çocuk şey e, toplanma alanında şey yapan var ya.
Aynen mumya değil mi abi? Şey pardon.
He, mum yani.
Firavun.
Firavun firavun.
Firavun.
Firavun abi. Burada M yirmi dört altı X abi.
Burada her şey var.
Burada bir ben yokum.
Aa geliyor, çocuklar geliyor. Beyler onlara sıkmayın.
Abi onlar değilmiş. Ezip geç- geçiyorsun.
Abi onlar olmayabilir mi acaba?
Onlar onlar onlar.
Onlar...
<laughs>
<laughs>
Abi abi ne yaptınız? Temizlediniz mi abi?
Temizledik temizledik, loot yapın.
Helal olsun abi.
<laughs> Eyvallah kardeşim.
Helal olsun abi. Helal.